Çok yerinde bir soru. Bazı kanser türleri için erken yakalamak tabii mümkün. Mesela rahim ağzı kanseri. Çünkü rahim ağzı kanserinin aşağı yukarı şöyle tanımlayayım. Kanser başladıktan sonra on sene içinde tehlikeli bir döneme geçmesi söz konusu. Dolayısıyla eğer siz kadınları aralıklı tararsanız bu taramalardan bir tanesinde işte yılda bir, hatta iki yılda bir bile yakalama şansınız çok yüksek ve onun tamamen ortadan kaldırma şansınız yüksek. Ama e, tabii diğer kanserler için her zaman söz konusu değil. E, yani vücudun derinliklerinde olanlar, e, ulaşılamayacak olanlar, görüntülemeyle kolay ortaya çıkamayacak olanlarda tarama maalesef e, söz konusu değil. Hatta yakın döneme kadar e, meme kanseri için mamografi e, ve e, prostat kanseri için de bu P S A dediğimiz bir kan testi çok önemli üzerinde duruluyordu erken tanı için. Şimdi toplum bazında bakıldığında bunların bile çok çok etkili olmadığı toplumdaki kanseri azaltmak bakımından anlaşılıyor. Dolayısıyla maalesef rahim kanseri dışında bir de kolon kanseri, kalın bağırsak kanserinde işte elli yaşından sonra bir defa yapılacak bir kolonoskopi dediğimiz direkt bakışın kesin yararları var. Ama öbürleri için erken tanıda hala tartışmalı ve tabii derin bir yerde ulaşılamayacak bir bölgede ise de erken tanı söz konusu değil maalesef.